Sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz.
He canım, namazı kıldık mı çıkacak mı?
Arkadaşlar kaça çok
Namaz da altıncı zaten okunuyor mu?
çok az kaldı.
Altıda okunuyor.
Bak Yusuf.
He he, altıda okunuyor.
Bak Yusuf. A Bak Yusuf.
He. Ha.
Umut. Arda. Ve videomu izleyeceksiniz.
Herkes kendine hayran bıraktı.
Eğer siz onun konuşmasından
Her gün
Ya ama bir bir baygın var.
Sen bu oyun çevirme yeteneğini işe mi burada yaşayacaksın hepsini olurum burada. Sen daha yeteneklisini bulamamışsın. Şubede bütün
Ya yeter ya. Artık şu, şu şuna basma.
Hep güçlü ve sağlıklı kalması için onu her gün Proplan'ın yüksek kaliteli mamasıyla besliyorum.
Proplan, eşsiz dostlarına benzer beslenmiş düşmanların seçimi. Ay o nasıl bir şey ya? Ne koyuyorlar bunun içine?
Muz fıstığı. İzlediniz mi Gofret reklamını?
Yok, gerek var mı?
Elbette gerek yok da yani böyle güzel bir Gofret'in reklamında ben oynamalıyım diye düşünüyorum.
Ne haber Gofret?
Çok güzel bir
Keşke
Gofret. Vallahi böyle bir saf perverlik dünyada yok.
Ya bak ya. Lan. Evet.
Fearless'ın da evcil hayvanlar bulunan mutfaklarında aynı indirimle Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Huhu. Şimdi şunu at, şunu at, şöyle. Çok çok iyi.
Ayşe teyze. Alya'yı tüm evde kullanabilir ve daha az harcarsın. Ve yeni formülüyle beyazları iki kat daha uzun korur. Saçlarında hafifliğin gücünü hisset. Yağlanma karşıtı bakım için L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Pure. Tek formül, ikili etki. Formülündeki salisilik asitle saç diplerini yağdan arındırır, hyaluronik asitle saç boylarına nemini geri kazandırır. Yeni Hydra Pure. Kantaron yağı ile güçlendirilmiş, doğal yağlara sahip iç yüzeyiyle Türkiye'de ilk ve tek.
Hmm.
Doğru emici külotla sen de hayatı tazele.
Bak ya.
Fresh Life.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette yüz elli. Sepette yüz elli koduyla çıtır çıtır Popeyes ve enfes Arby's lezzetlerini yüz elli T L indirimle hemen söyle.
Renkli olmak hayatı her yerde aynı şekilde yaşamak demek. Mesela her neden burada? Çünkü Vodafone Red'e gelenlere on iki ay boyunca Hepsiburada Premium üyeliği hediye. Yani Red'liler şimdi alışverişte de renkli.
Burada kadının ateş ışıkları olsaydı o artık benim kocam değil. Bunu bana neden yaptın ha? Geri kalan hayatımı hep seninle geçirecektim. Seni çok sevdim. Benimsin sandım. Sen her şeyi mahvettin Rishi. Hemen eve geliyorum, evet, üzgünüm. Üzgünüm, üzgünüm.
Ben de, ben de.
Sen benim hayatımı değiştiren bir meleksin. Bakış açımı değiştirdin ve bu yeni dünyayı görmemi sağladın. Ve bunun için çok mutluyum. Ve bugün seni...
Tamam Marika, bu senin için değil, bu, bu benim için bir şey. Kanal yedide. Karşınızda yeni Bosch Unlimited Pro. Kirden eser bırakmaz. Tabii Bosch. Akıllı tasarım şaşmaz. Tabii Bosch. Microclean. Microclean. Bosch'tan. Mutfakta her gün bir sürü iş kendi kendine olup bitiyor. Bu bir mucize değil. O işleri birileri yapıyor. Eşlerimiz, annelerimiz, kardeşlerimiz. Her on evden dokuzunda yaşanan bu duruma hadi bir son verelim. Tüm hayatı birlikte kolaylaştıralım.
Finish Ultimate Plus. Zorlu ve yanlış işleri yeni makinede bile durdurmak gerekirken geride leke bırakmaz. Temizlikte daha iyisi yok. Ev işi hepimizin işi. Finish'le mutfakta birlikteyiz. Hiçbir pet atıklarla tek başına baş edemez. Ama Sleepy Ekolojik'le en zor günlerimde bile kafamda pet. Abartısız net, Sleepy Pet. Günün her anında mükemmellik. Baby Zararlarına A yüz birde on lira ve üzeri alışverişlerinizde Papia BioCare sekizli kağıt havlu doksan lira, Boldu tam yağlı tost yüz yirmi beş lira.
Trivago yüzlerce sitede otel fiyatlarını karşılaştırır, yüzde elliye kadar tasarruf etmenizi sağlar.
Trivago benim gizli
Otel mi? Trivago.
Asperox'un gücünden, renginin sarısından ilham alanlara ve Asperox sarı güç kullanarak bizi Türkiye'nin en çok tercih edilen sprey temizlik markası yapan herkese teşekkürler. Türkiye'nin sarı gücü. Asperox sarı güç.
Pure Baby Organic bebek bezini alıyoruz. İç yüzeyi tam istediğim gibi. Organik pamuklu. Düt diye emiyor, şak diye kuruyor. Sevgimiz organik. Pure Baby Organic. Onun zamansız olup olmadığını söylemeliyim. Bence tüm zamanların en iyisi. Efsane. O gerçek bir ikon. Instant Razor kapatıcı. Kusursuz bir performans. Tabii ki Maybelline New York'tan. Yeniliğe bak.
Selpak. Sana özel bir yaprak. Hijyene bak. Bence sen de bir yenilik yap. En iyisi Selpak kullan.
Ya. Hmm. Yoğun çikolatalı nefis çilek. İçinden taşan nefis çikolatalı kremasıyla. Çilingir'in espresso bile.
Saçmalamamı fark ettim. Onlar benim her şeyim. Eski defterler çoktan kapandı.
Alo.
Onlar iyi olduğu sürece benim için sorun yok.
Ha, ne yapayım vallahi oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ama değillerse işte o zaman büyük sorun var.
He?
İşte şimdi oldu. Yarayı zamanla sarmazsan iyileşmez.
Nuran'la. He?
Seni düşünüyorum. Çünkü
Fatma da konuştu. Nuran et. He?
Nikah için düğün olmayacak mıydı?
almıyorum gün falan.
Ben aradım. Ha. Ha.
İyi.
Neydi? Öngörmesiyle evlenecektiniz değil mi?
E onlar da gitmeyecek mi? Grup değil mi onlar?
Esaret yeni bölümü bu akşam Kanal yedide.
Ha? Ha? E Nuran, Nuran'ı da aramışsın herhalde.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Aslanım, onu mutlu etmek biraz zordur. Aradığını uygun fiyata bulduğundaysa ondan mutlusu yoktur.
Allah Allah.
Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Ha? Ses iyi gelmiyor, sesin iyi gelmiyor. Niye?
Arkadaşlar!
Küs müsünüz siz Fatma'yla?
Eğlenceli oyuncaklarla maceraya hazır mısınız? Süt Seyir Çikolata, Ozmo yumurta kafalarda buluştu.
Allah Allah. Ne bileyim anam.
Maceraya yeni katılan oyuncaklarla devam et.
Süper bebeklere süper indirimler.
Ha?
Bebek çıt çıtlı body altı al dört öde fırsatıyla Civir'de.
Ha?
Bu sezonda yine civi civi civi. Hiçbir pet beni şampiyon yapamaz.
Ne bileyim ben gülüm ya.
Ama incecik, sihirli Kider'le rahat hareket ediyorum.
Ben ne bileyim konuşuyorsunuz zannettim ben.
Abartısız mı? Sleepy Pet.
Ha?
Esra Hanım, bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Ha?
Kolajene tabii ki.
Ha?
Peros renk uzmanı sıvı deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor.
Ha?
Giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros renk uzmanı serisi.
Ha?
Giysilerin gençlik iksiri.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
Keşke tembih edeydin, keşke tembih edeydin de söylemeyeydik, ne bileyim.
İşin köpüklüğünü değil, katması da bir artı. Herkesi bir araya toplaması da.
E sen de gidiyorsun da o şeyi hani evden taşındın mı dedim ben.
Tosları patlatması da bir artı. Bol sütü sayesinde hop lezzeti uzatması da. İçim kaşarla hayata dolu tarafından bak.
Ha. Ya kız ben öyle hoca etmedim dedim, taşındın mı dedim.
Benim ihtiyacımız oluyor. Böyle
Taşındım dedi, ne yaptın dedim, ya, ya toparlandın mı dedim.
Birbirinden nefis çikolata arasında nefis sütlü kremayla gününüze keyif katın.
Ah,
Kinder Pingui, masum ve tırnakları
toparlandın mı dedi. Ne yapıyorsun, ne diyorsun deyince ben de dedim ki hocayla şeye gidiyor, hocaya gidiyormuştuk dedim.
Özel seçili marketlerde bir avantajıyla.
Ben ne bileyim sen tembih etseydin söylemezdin.
Kolaylık taze. Fresh Life.
Allah Allah.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Emin Evim'e geliyor. Tasarruf finansmanının kurucusu ve lideri Emin Evim tam otuz beş yıldır üç yüz binden fazla kişiyi faizsiz, kredisiz, kolayca ev, araç ve iş yeri sahibi yaptı.
Ha. Ha.
Emin Evim, ev, araç ve iş yeri bulmanın en kolay yolu.
Çekmiş mi seni?
Pınar'da dışarıda masası olan hayvan dostu bir İtalyan restoranı bul ve Caner'e
Ha kesmiş. Ha. Ha. Abo.
Galaxy S yirmi beş ve Galaxy S yirmi beş
Abo, ben bilmedim vallahi şey Münevver, ne bileyim ben. Evi ne yaptın dedim, taşındın mı dedim. Taşındın mı dedim, sen de... He? Abo, Fatma mı dedi geleceğim diye. Neye? Nuran aramış da Nuran dedi sana onu geleceğim diye. Beni şimdi Nuran aradı. İşte Fatma da geliyor dedi.
Mevlana ne demek? Neden buradayım?
Yani ne bileyim. Ya boş ver, kafaya takma ya.
Sana cevap istiyorum Ferit. Neden buradayım hala?
Ha. Ha.
Sorun için.
Aldı gitme. Ya, günahtır ha. Ha.
Bak şimdi. Buraya neden getirdi dedim sana?
E tabii ki günah yani. Kin taşımak çok günahtır.
Neden buraya getirdin?
Sen hem kin tutma ne yapacaksın? Karışmayın birbirinize. Konuşmayın.
Soruyorum.
Konuşmuyorsanız.
Biz neden buradayız?
Ha, evet. Öyleyse, öyleyse. Öyleyse bilmiyorum vallahi için dışını ne bileyim ben. Keşke tembih ederdin de kimse gitmeyeydik ya.
Kimsenin sana güvendiğinde neler olduğunu hatırlıyorsun değil mi?
Söylemezdim. Ne yaptın ettin iyi dedi yine taşındım dedi işte iyi dedi yerleştim dedi. Sen ne yapıyorsun ediyorsun diyorum ben de dedim ki suya gidiyorum.
Sen neden güvenmesi için diyorsun ki?
Ne bileyim ben.
Bizi korumanı gerektiren bir şey mi var?
Ya keşke tembih ederdin bize de.
Anne ben bana fotoğrafını çekmeyeceğim. Yapacak bir şey yok artık. Zamanında evet.
Ha.
Artık.
Konuşuyor mu aramıyor?
Olan oldu. Takma.
Ha.
Hallederiz.
Mehpare Hanım.
Ha. Seni aramıyor.
Mehpare Hanım.
Ya ya ayıp, kin tutmak çok kötü.
Ay Cansu'cum neredesin
Ona da ayıp yani ha. Öyle kin tutulur mu?
Bir şey mi oldu Aslı'ya? Mehpare mahvetti bizi.
Ümreye gitmiş gelmiş yani. Böyle kin tutmak hiç iyi değil.
Saçma sapan şeyler yedirdi tüm mahalleliye. Senden aldıklarımızla onun sattıklarının hiç alakası yok. Nasıl yani? Bak şuna bak. Altın
Abo. Bak şimdi ben Nuran bana orada neler etti bak biliyorum değil mi?
Umurumda kalmadı.
Ama ben hiç seslenmedim.
Köy evimizi tutuyorum dedi.
Ha.
Market etiketi çıktı üzerinde.
Yani ben Nuran'a yani yine kafa tutmadım hiç, bana ne yaparsa yapsın yine de gittim evine.
Anne, ne olursun kusura bakma. Ben burada değildim.
Yine hala yani seviyorum.
Çekmek
Öyle kin tutmak iyi olmaz yani. Kendine Fatma'ya da kötü.
Bir karışıklık oldu. Ben onunla konuşacağım.
Cansucuğum halan Söylemek istemiyorum. Yani sen desen de fark etmeyecek. Ben bile dinlemedi.
Demek ki ya ne bileyim bacım, demek ki ne öyle şeyleri var Fatma'nın da.
Yani sana kolay gelsin tatlım. Kusura bakma Haluk. Görüşürüz.
Yani ne bileyim ben. Ya abi ke keşke tembih ederdin de demeyeydim Münevver ne bileyim. Şey mi ne yapacağım? O keşke tembih eğer öyleyse. Değil mi? Ya geriliyorsun tamam gülüm, geriliyorsun da ama yani şeydir, günahtır yani şey.
Benim vaziyeti görünce
O şey, o kötü olursa kendi kendine yapar o. O kendi kendine yapıyordur. Günahı kendi kazanıyordur.
Şimdi karşıma geçip
Evet işte bir kötünün yüzüne bir daha beter günaha giriyor. Ama he evet evet ya keşkelerim yani ne bileyim ben keşke deme diyeydin de demeyedik ya.
Neredesin sen Nihal? Polis'e haber verdim uçak gelecek.
Ne bileyim ben taşındın mı dedim Fatma dedim, he dedi taşındım dedi.
Neredesin sen Nihal?
Ne yapıyorsun iyi misin diyerken sen de dedim köye gidiyoruz dedim.
Neden karşılamıyorsun beni? Kusura bakmayın yemek hazır.
Ne bileyim ben.
Get in the car.
Ben ona demediğinizi ne bileyim ben. Ya.
İki gün desteği görmeyi hemen bir rahatlık hissettim. Özür dilerim Leman Hanım.
Head toward this point.
He o da doğru. Ne bileyim ben ondan konuşmadığını ben ondan konuşmadığını ben bilmiyordum bile. Ya Allah Allah.
Ne oluyor?
Ya tamam canım ya kusura bakma ben ne bileyim ya konuşmadığınızı bilmiyordum bile ben.
Şey, ben izninizle bu odama değerlendireceğim.
Ya evet. Ha, Allah için Allah için sen Allah için yap. İşin ferah tut. O kendi günahı kendinedir. Tamam canım hadi öpüyorum hadi görüşürüz. Tamam tamam canım. Tamam. Bak hele ben e, yağlık mı falan koyacağım hediye. Siz bir şey koyuyor musunuz karısına?
Sebebim sensin. Sen ve senin ailen. Benim babam sizin yüzünüzden vuruldu. Sen eğer benim babamı düşünseydin, benim babam şu anda
He he. He tamam canım ya öyle. Tamam tamam canım. Hadi görüşürüz. Tüh ya ben keşke bilmiyordum ne bileyim ben.
Konuşmadı, konuşmadığından ben öyle şeyinizden haberim bile yok.
Ne işi var?
Tamam.
Hoş geldin abi.
İşte sen de gidiyor mu dedim. Nereye dedi. Ben ne bileyim.
Bu rezillik için bir açıklamam vardır umarım.
He demek.
Zamanı gelince açıklayacağım.
He.
Hayır, şimdi bir açıklama istiyorum.
Siz demediniz daha.
Bu uğursuz nasıl oluyor da evlilikte insanlara
Allah Allah.
Çık.
falan?
Ne bileyim ben ya. Konuşmadığınızdan haberim, haberim bile yok konuşmadığınızdan.
Çıkacağım, merak etmeyin.
Ha.
Bu zorbalıklara daha fazla tahammülüm yok. Ne?
Tabii ki. He, he. Allah, Allah için ne yapacağını şey yapmayın.
O katil bilmiyor mu?
Tamam canım hadi. Hadi görüşürüz. Kusura bakma ya ben ne bileyim. He. Tamam. Hadi görüşürüz.
Yok olmaz böyle bir şey ya. Yeğenim ben sen nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Mahvettin her şeyi. Yok. Ya marketten köylü kadına insanlara ne oluyorum diye satmak ne ceza ya? Yapılır mı bu ya? Yapılır mı?
Cansu! Cansu dursana bir! Cansu dur diyorum. Ya dursana Allah aşkına. Ya bir dur ya. Öldüm vallahi peşinden koşturmaktan.
Duramam Hakan. Anlıyor musun? Adama gidip hesap soracağım. Sonra da bütün eşyalarımı toplayıp çıkacağım onun evinden.
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum. Yurtta falan kalırım herhalde. Sokakta kalsam daha iyi bu hareketten sonra.
Yok mu? Bir sakin mi olsan acaba?
Ya Hakan anlamıyor musun beni? Sakin falan olamam. Kanunu birinin hakkını bildirmesi gerekiyor artık. Bütün kayıtlar ya. Bütün çiçekten pek mi oldum ya bu kadın? Ya ya herkesin hayatını mahvetti. Ya boş ver ya.
Elif mi? Sen mi?
Alo, Hakan? Kimdi o? Biri mi yoksa?
Arkadaşlar oyuna çok odaklanmışım. Özür
Böyle bir Yaşanan bütün her şeyi sakladı. Bu insanların burada ne işi var?
Ama bu adamlar nerede? Benim bu kile yirmi kill yapmam lazım.
Yetmedi mi Kerim?
Yoksa çok artı al alamam.
Öyle
Babanın öğrendim.
burada geldiler.
Babanın katili. Getirirsin o adamı buraya.
Anne.
Gitsinler de burada işi var.
Gidecekler Kerim. Gidecekler. Yıllarca kendi ellerimle hile olarak yaptığım bu eve kan bulaştırdı o adam.
Head toward this point.
Oo. Bak ama bundan da A V M çıkmazsa.
Orası da gidecek bu evden. Yeter benim hanım. Babamın kim olduğunu bilmiyorsanız ya da unuttuysanız ben size hatırlatayım. Benim babam iş sahibi, gururlu, gururlu, ekmeğine, işine sadık bir adam. Adalet tarafından serbest bırakılmış ama sizin dışınızdaki adamlar tarafından kaçırılan bir adam benim babam. Benim babam yüzünden yaptığınız bu ağır ithamlar da... Ne saçmalıyorsun sen? Benim babam hiçbir suçu olmadığı halde aylarca hapis yattı. Ve yine sizin yüzünüzden ölümle burun buruna geldi. Benim babam şu anda yatağa bağlı. Beni hapsettiğiniz için gidip kurtaramadım bile ben babamı. Tabii ben kime ne anlatıyorsam gideceğiz sanmayın. Merak etmeyin. Biz buradan da, sizin hayatınızdan da gideceğiz. Gönlünüz rahat olsun.
Dur.
Ya Kerim, ne varsa görsünler.
Veysel amca tamamen iyileşene kadar konaktan ayrılmayacak. İkimiz de
Help!
Bırakmayacağım babamı burada. Nefretinizi büzüşmenize izin vermeyeceğim artık. Babacığım. Başarılı.
Allah'ım.
Ben senin ne istediğini biliyorum babacığım.
Bak ya bir de.
Biliyorum. Sen ne gitmek istiyorsun buradan?
Taç. Taç olduk arkadaşlar.
Senin de istediğin gibi gideceğiz biz buradan.
Arkadaşlar taç. Adamlar nasıl oldu? Ama arkadaşlar taç olduk. Taç. Taç taç.
Başımıza ne geldiyse bu aile yüzünden geldi. Sen hiç merak etme babacığım. Buradan gidip hepsinden kurtulacağız. Hadi. Hadi babacığım. Bu ailenin bize zarar vermeden gideceğiz.
Biraz konuşabilir miyiz?
Bak ya.
Konuşacak bir şey yok. Babamı ben de burada durmak istemiyorum. Buraya nasıl getirdiysen
Huu, taç olduk. Taç taç taç.
Zarar veriyorsun adama.
Ama var ya. O adam ya of of.
Biliyorum. Ne yaptığını da biliyorum. Biz buradan gidiyoruz.
Yes.
Ben hiçbir yere gitmenizi istemiyorum Eylül.
Taç taç taç.
Tamam, biz gidiyoruz.
Taç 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 taçtık taçtık.
Yeteri kadar bize ait olmayan bir hayatı yaşadık zaten. Daha fazla bu saçmalıklara katlanmak da istemiyoruz.
Taç taç taç.
Eylül. Veysel amca iyileşene kadar bu konaktan başka hiçbir yere gitmeyeceksiniz Eylül.
Bizi yine hapsedeceksin öyle mi?
Gerekirse evet. Ama yine bir kalırsa misafirim olarak kalmanızı tercih ederim.
Babamın burada, bu kadar nefretin içinde, böyle ikimiz de birer yabancıymışız gibi davranıldığı bir yerde kalmasını mı istiyorsun ya?
Sen, senin böyle hissetmeni anlıyorum. Ama Veysel amca değil.
Şu bahçedeki zeytin ağacını hatırlıyor musun? Onu biz babamla ben küçükken beraber ektik. Ben en çok babanla top oynamayı severdim. Yağmur çamur demeden top oynardı hep benimle. Soğuk havalara aldırmadan her gece. Ama her gece mangal yakardık. Ailecek beraber büyük sofralar kurardık. Bana uzun uzun gençliğini anlatırdı. Futbolcu olacakken sakatlandığını. Veysel amca benim çocukluk arkadaşımdı. Çocukken anlamıyorsun. Ama ara tatilde kendi evlatlarını memlekete gönderip gelip burada benimle ilgilenirdi. Ailesinden uzak kalmanın burukluğunu inan bana bir kere bile hissettirmedi. Lütfen Ecrin. Müsaade et. Size yardımcı olayım. Bak.
Arkadaşlar taç olduk.
Sana zorlaştırdım.
Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.